Güven inşa etmek, yapı inşa etmekten zordur.
bin dokuz yüz doksan dörtten beri Nadir Köse İnşaat, kalıcı müşteriler edinmenin değerine inanan, müşterisiyle iş ortaklığına uzun vadeli bir bakış açısına sahip, projelerinde tutarlı ve profesyonel çözümleri, yüksek kalite standardı, etik değerlere ve çevreye saygılı duruşuyla kurulduğu ilk günden beri Balıkesir'e artı değer katmaya devam ediyor.
Nadir Köse İnşaat, Atalar Caddesi, Nazar İşhanı, kat bir numara dörtte.
Akyıldız Aqua Park'ta gerçekleştirilen Y D S'nin yıl sonu etkinliğine katılım çok fazla oldu. Kendilerini havuzun serin sularına atan ve burada bulunan kaydırakları kullanarak spor aktiviteleri yapan öğrenciler ders yılının sonuna gelinen bu günlerde yorgunluk çıkardı. Öğrencilerini takip eden veliler ve öğrenciler yaşadıkları bu hoş dakikalarla ilgili olarak K R T Haber'e konuştu.
Ee, bu sene çocuklarımı ilk defa Y D S'ye gönderdim. İkizlerim var. Oldukça memnunum. İlgili bir kadro, ilgili bir aile olarak görüyorum. Ee, bugünkü aktivite de gayet olumlu, gayet güzel. Yıl sonu çocukların, e, moralleri düzgün bir şekilde kapanacak. Memnunum genel olarak. Y D S'nin çalışmalarından memnunum. Gerek dersler gerek etütler oldukça, e, faydalı oldu. Hem okul derslerine hem kendileri için oldukça gelişme kat ettiler.
Benim adım Ahmet Furkan. on yaşındayım. Ali Şori İlköğretim Okulu'na gidiyorum. Y D S çok güzel. Ee, hiç eğlenmediğimiz gün olmadı neredeyse. Bugün de Aqua Park'a geldik. Bugün son günümüz. Üzülsek de bu eğlenceden sonra mutluyuz.
Benim adım Adem, soyadım Önal. Y D S Akademi'de Pelin Yoldaş'ın öğrencisiyim. Y D S'den çok memnunum. Ee, yani bir daha gitmek isterim. Zaten iki sene ardı ardına gittim. İnşallah seneye gittiğimde yine Pelin Yoldaş'ın öğrencisi olurum.
Ee, çok bence çok eğlenceli bir sistem. Yani çok e, seviyorum. Yani e, oraya giderken yani çok eğlen eğlen yani eğleneceğimi düşünerek gidiyorum ve e, o düşüncelerimle geri dönüyorum.
İlk önce Y D S'den çok memnunuz, onu söyleyelim. Ee, Y D S'de iyi vakit geçirdik bu sene, ilk senemizde. Etkinliklerimiz de güzel. Biz sadece buna katılabildik gerçi. Pikniğe falan gelemedik, başka etkinliklerine giremedik ama biz memnunuz.
Ben de çok sevdim. Çok güzel, çok eğlenceli.
Öğretmenlerimizden de çok memnunuz. Figen hocamdan çok memnunuz. Sağ olsun bizimle çok ilgilendi bu yıl. Hiçbir şikayetimiz yok şu an için.
Ee, ilk önce Y D S'ye ve bize sunduğu imkanlar için çok teşekkür ederim. Bugün için çok mutluyum. Ya, e, kıştan çıktığımızdan beri ilk yani e, Aquapark'a çok geldim ama yani şimdi ilk yani havuza giriyorum kışa çıktığımızdan beri.